Ayrılamadım hiç arkandan.
Ünlü oyuncu Bensu Soral'ın 2018 yılında evlendiği iş insanı Hakan Baş'la perşembe günü boşandığı iddiası magazin gündemine bomba gibi düştü.
Bensiz devam et, hadi devam et, yola devam et.
Bensu Soral aynı akşam ikizi Bedirhan Soral'ın bir markanın sponsorluğunda düzenlediği Cihangir'deki davete katıldı. Son olarak Cam Tavanlar dizisinde Kubilay Aka'yla başrolü paylaşan 30 yaşındaki oyuncu çıkışta yeni gelen teklifleri değerlendirdiğini söyledi.
Merhabalar, iyi akşamlar.
Akşamlar ben sorun, nasılsınız?
İyi, sağ olun. Siz nasılsınız?
Teşekkür ederim. Güzel bir event. Neler söyleyeceksiniz kardeşiniz?
Vallahi evet, kardeşimin eventine geldik ailece. Ona destek olmak için çok da güzeldi. Öyle bitti, geçiyoruz şimdi.
Siz nasılsınız, neler yapıyorsunuz?
İyi vallahi, bildiğiniz gibi işte. Vallahi bu ara iş okuyoruz. Senaryo okuyoruz. Öyle.
Var mı sıcak böyle ısınabildiğiniz bir senaryo?
Şimdilik yok aslında yani. Okuyoruz, hala okuma aşamasındayız. Bizim işleri biliyorsunuz zaten yani. Böyle güzel iş, böyle içine sinen iş biraz zor oluyor.
Bensu Soral tek celsede boşandığı iddiasını ise yalanladı.
Bugün de bazı haberler çıktı Hakan Bey'le ilgili boşandılar diye ama aslı asılı var mı, gerçek midir?
Yok, gerçek değil o haberler.
Sizden öğrensek.
Biz de gördük Hakan'la beraber o haberleri. Biz zaten onunla beraber ortak bir açıklama yaptık size. Sizden de hiçbir şey gizlemiyoruz zaten ve olay anlattığımız gibi hala bir karar veremedik. Ama bir boşanma söz konusu değil. Olursa zaten bunu saklamayız. Olduğunda da sizinle paylaşırız.
Birlikteliğiniz çok konuşulmuştu. Düğününüz yılın düğünü seçilmişti. İlişkiyi kurtarmak için bir adım atıldı mı peki?
Şu an o süreçteyiz zaten. Yani kurtarmak için çabalıyoruz ama olmazsa da kısmet tabii ki bu işte.
Peki bu hani üzücü olay neden yaşandı? Hani sizin adınıza,
Araç bekliyor, alalım
Teşekkür ederim.
sevenleriniz adına sizin.
Vallahi daha fazla uzatmayalım.
Sürekli bir ikinci şahıslar eklendi sizin adınızda, Hakan Baş'ın adına da.
Ben sadece size her zaman gerçeklerden bahsediyorum, olan şeylerden ve onun dışında hiçbir şey yok.
Hani bir üçüncü şahıs var mı?
Onun dışında da konuşmak istemiyorum. Diğer çıkan haberlere ne olur itibar etmeyin. Biz zaten gerçekleri size söylüyoruz.
Araç geldi, araç geldi.
Hiçbir zaman gizlemiyoruz. Çok özür dilerim. Araç bekliyor.
Güzel oyuncuya geçen hafta bir partide eğlenen eşinin çıkışta Edis'in asistanıyla aynı araçta görüntülendiği hatırlatıldı.
Bensu Hanım, son olarak Hakan Bey bir tane arkadaşla yakalandı, bayan hanımefendiyle yakalandı. Bu konuda bir şey söylemek ister misiniz?
Çok teşekkür ederim. İyi akşamlar.
Geçtiğimiz günlerde.
Çok teşekkürler.
Bensu Soral daha sonra Kuruçeşme'ye geçti ve eşi Hakan Baş'la buluştu. Arkadaş grubuyla eğlenen ikilinin mekandan aynı araçla ayrılması dikkat çekti.
Hakan Bey, çok kısa konuşalım mı efendim? Bugün boşanma haberleri çıktı. İsmet, birkaç kelime alalım mı Hakan Bey?
Moralsiz olduğu görülen Hakan Baş soruları yanıtsız bıraktı.
Hakan Bey, birkaç kelime alsaydık, bugün sizi beraber gördük. Ayrılık haberleri çıktı. Hakan Bey, bir cam açsaydık, konuşsaydık.
Bensu Soral boşanma haberleriyle manşetlerden inmezken ablası Hande Soral ise eşi İsmail Demirci ile 4. evlilik yıl dönümünü kutladı. Güzel oyuncu kardeşi Bedirhan Soral'ın Cihangir'deki partisine eşi İsmail Demirci ile beraber katıldı.
Evlilik yıl dönümünüzmüş sanırım.
Evet.
Dördüncü yılı kutladınız. Mutluluklar dileyelim.
Bilgi sizden geldi galiba.
Çok teşekkür ederiz. <laughs>
Gördüm onu.
Oradan hemen bakıldı galiba.
Eyvallah.
<laughs> Ha öyle mi?
<laughs>
Sabahtan beri ilan ediyoruz, doğru. <laughs> Dördüncü yılımız, evet.
Dördüncü evlilik yıl dönümümüz, evet.
Yalancılar ve Mumları dizisinde başrol oynayan İsmail Demirci, kendisi çalıştığı için evlilik yıl dönümü sürprizinin eşi Hande Soral'a kaldığını söyledi.
Nasıl bir sürpriz yaptı peki İsmail Bey?
Ben sürpriz yaptım
Aa,
Eşim yaptı, evet.
bu defa.
herkese örnek olur inşallah.
<laughs>
<laughs> Neler hissettiniz böyle bir şey gelince?
Çok güzel bir sürpriz yaptı. Çok mutlu oldum. Ben çalışıyorum. Onun için bu sene sürpriz Hande'ye kaldı.
Aynen öyle. Bu arada herkese yani örnek olur dediğiniz kadın da erkek de yapabilir canım.
Evet ama genelde böyle toplumumuzda erkeklerden bekleniyor ya.
Bunun sırası
Biz de büyük yük altındayız.
<laughs>
<laughs>
Hayat müşterektir abi.
yok canım.
Herkes yapabilir yani.
Yani aynen öyle.
Sıkıntı yok bence.
Aynen öyle.
Bunların dışında neler yapıyorsunuz peki, nasıl gidiyor?
Hanımlar da yapabilir.
İsmail çalışıyor, ben evdeyim valla.
Çalışıyorum. <laughs> Dizi çekiyoruz. Yalancılar ve Mumları. İyi gidiyor. Bakalım. Devam ediyoruz çalışmaya. Sen de bir şeyler söyle.
Ben evdeyim, dinleniyorum. Gayet güzel gidiyor. Çok güzel.
Hande Soral da kardeşi Bensu Soral'ın boşanma haberlerinin doğru olmadığını belirtti ve konu hakkında yorum yapmaktan kaçındı.
Bugün yine bir haberler çıktı. Yalanlandı ama Bensu Soral'la Hakan Baş boşandı diye.
Hayır, boşanmadılar.
Kendisi de burada sanıyoruz.
Evet.
Detayları onunla konuşuyoruz ama neler düşünüyorsunuz? Siz yorum yapabilir misiniz?
Hayır, tabii ki böyle bir şey bizim hakkımız yok. Kendisi içeride. <laughs>
Peki, çok teşekkür ederiz.
Biz
Çok teşekkür ederiz.
İyi akşamlar
İyi geceler.
teşekkür ederiz. İyi akşamlar.
dileriz.
Kolay gelsin.
Kolay gelsin.
Bensu Soral'ın ikizi Bedirhan Soral da partiden Ukraynalı model sevgilisi Anastasia Shumilova ile ayrıldı.
Nasıldı parti?
Çok güzeller. Teşekkür ederiz.
I like you I like the way you do it, me gusta.